Bak ben voleybolla ilgili, yani orada yaşananlarla ilgili bir sürü bilgi edindim. 4 saatte edindim bu bilgileri. Daha da araştırılması gereken konular var. Bunları ben bu yönetici arkadaşlar şimdi burada bir kardeşimiz oraya verdiler, çekildiler. Olmaz. Ya yardım edin. Bak çünkü şimdi bu iş göğüslemekle olur. Şimdi yapamıyor, evet, yani yapamıyor'nun Türkçesi değil aslında şu anda içinde bulunan durum.
Altından kalkamıyor.
Bravo. Güzel düşüncelerimi okudun, aferin Erdem. Böyle bir durum var. Şimdi altından kalkamıyor. Bu ben tabelaya bakarım dersin. Evet doğru kardeşim. 8'de 0 eleştiri gerektirir. Yapamıyorsanız bırakın gidini gerektirir. Ama bu işin başı var.
Evet.
Başından aldığın zaman olayı hani yüzde yüz demeyeyim de %65, %70 böyle olmadığını görüyorum. Hani insanlara haksızlık yapılmaması açısından neticede Beşiktaş'a bir şeyler verelim. Ha belki kulübün içinde bir görev almak, kendi inisiyatif olarak, prestij olarak bir yerlere gelmek demektir. Tabii ki gayet başarsaydı alkışlanacak ama zaten dünyanın insanlık tarihinde en başından beri olan bir şey var.
Tabii.
Başarılıysan övülürsün, başarısızsan yerelirsin. Ha, bu da yani bunu bireyselleştirmenin bir anlamı yok.
Bu kadar. Yok.
Kişiselleştirmenin hiçbir anlamı yok.
Yok.
Evet kardeşim diyeceksin ama demin dedim. Çok önemli. 500 bin burada ben şimdi 6 bin kişilik abonem var. Onu da arkadaşlara aslında ara sıra sitem ediyorum yani de. Hani buradan da edeyim yani niye 6 bin kişi? Bu program diyorum ki bu taraftarla beraber bu camianın işte konuşulmaması, konuşulması gerek de konuşmayanları konuştuğumuz bir program.
6000 kişiyiz lakin arkamız var biliyoruz. Ama hızlı çoğalmamız gerekiyor şu dönemlerde.
Yo biz hani 11 kişiyiz lakin arkamız var. O ayrı yani o ayrı bir şey. Burada önemli olan şu. Ben yapı olarak başarısızlığı kabul etmeyen bir yapım var. Yani hiçbir zaman mutlaka yani bu çıkışta 25 gün oldu bu kanalın kurulduğu.
Doğru biliyorum. Ya bir ay olmadı tabii.
Geldiğimiz nokta çok iyi. Şimdi isim vermeyeceğim. 25 gün evvel 7/24 televizyonda olan bir adamın geldiği sayıyı söylüyorlar. Çok büyük başarı olarak. Bu da çok başarılı bir televizyon. Yürüyor da. Burada benim demek istediğim 500 bin abonesi olan bir Beşiktaş YouTube kanalının işlev olması ve bu işlevlik içinde de voleybolun içindeki durumun camiaya tek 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 anlatılması gerekiyor. Yüksünmeyeceksin.
Görev bu ne?
Yüksünmeyeceksin. Bu senin görevin.
Görevin.
Burada yönetici oldun mu, ben bile yönetici olursam, tamam mı? Bir görev alırsam Beşiktaş'ta eleştirileceğim.
Herhalde ki.
Zaten ben eleştiriyi eğer yani küfürlü müfürlü falan böyle hakaretlere varan değil de hani bana ben eleştiri müspet alırım abi. Ben eleştirinin hepsini müspet alırım. Demek ki bir şeyi yanlış yapıyorum ki bakarım bir de gönül terazime koyarım. Mantık terazime koyarım. Evet kardeşim. Şimdi çocuk, kadın diyor ki filmde kardeşi, çocuğun annesi çocuğa bakamıyor, 3 yaşında çocuk. Devamlı iş için devamlı bir yerlere gidiyor. Hani devletin içinde çalışan bir kadın. Devletin verdiği görevleri yapmak zorunda. Teyzesi de çocuğu çok seviyor. Teyzesinde kalıyor. Diyor ki sen bu çocuğa zarar veriyorsun. Ben çocuğu senden alacağım diyor. Diyor ki ben de annesiyim, nasıl benden alırsın diyor çocuğu.
Tamam mı? O diyor alırım, alınca görürsün diyor. Sen diyor çocuğa diyor psikolojik olarak diyor felsefe olarak hiçbir şey veremiyorsun ve çocuğun psikolojisi bozuluyor.
Annelik yapamıyorsun.
Zaten hep ben bakıyorum ve sen zarar vereceksin. Belli bir döneme kadar mahkemede alacağım seni diyor. Mahkemeye falan çıkıyorlar. Kız da psikolojik sorunları olan bir kız. Ablası, teyzesi yani çocuğun. İlaç yardımı yapıyor hastaneden, çaktırmadan. Yani kişisel bilgi veri sistemine hırsızlık olarak girebilir aslında. Kız bunu alıyor. Sen bana diyor çocuğu diyor alırsan benim elimde sana bunu veririm. Dosya elinde. Hani mahkemeye sunarım bunu diyor. Çocuğu benden alamazsın. Sonra mahkemede dünk yapıyor kafaya. Ulan diyor kardeşim doğru söylüyor kardeşim. Ben bu çocuğa bakamıyorum. 3 senenin belki 25 günü yan yana durmadık kızımla. Bu kadın baktı hep. Doğru söylüyor diyor. Yırtıyor. Tamam mı? Diyor ki kardeşine tamam diyor haklısın mahkemede al ama 15 günde bir göreyim kızımı diyor. Kızı için doğru bir
Kızı için hareket etmeye başladığında.
kızı için.
Yani kendisi için hareket etmeye başladığında hep savaştı. Ama iş kızı için olduğunda Beşiktaş için.
Nereye eşittir? Sen kendin için değil, Beşiktaş için çarpışacaksın.
Bravo.
Tamam mı?
İnsanların senin hakkında konuşuyor olmasından kötü tek bir şey olabilir. O da insanların senin hakkında hiçbir şey konuşmuyor olması. Burası Beşiktaş. Yaptığın her şeye rağmen kimse senin hakkında konuşmuyorsa orada bir problem vardır. Yaptığın hatalar eleştiriliyorsa reaksiyon vardır. Bu da büyüklük getirir.
Tabii ki.
Büyüklüğün getirisidir yani.
Tabii ki. Yani bu kısım önemliydi. Bu kısmın ben dikkate alınmasını rica ediyorum. Beşiktaş'ta maç olmayan bir haftada konuşması gereken bir konu.
Kesinlikle.
Yani tekerlekli sandalye takımının içinde bulunduğu durum çok ilgiliydi eskiden herkes.
Alen baş ağrıyor.
Çok ilgiliydi.
Bir baş ağrısı var ama bunun sadece ağrı kesiciyle geçecek bir sürü yok.
Bak bak bak.
Böbrekten geliyor, dalaktan geliyor, başa vuruyor en sonunda yani.
Bak. Levent Kırca'nın mıydı? Neydi? Böyle o zamanlardan olacak o kadar hani vardı ya film. Şey, skeç, tiyatro şey.
Tiyatrosu, skeçi evet. Olacak o kadar.
Orada bir skeçte başı ağrıyor dediğin gibi Levent Kırca'nın. Böyle sarmış falan. Oh başım diyor bilmem. Devamlı başım diyor bilmem falan. Adamın teki geliyor ayağına bir koyuyor abi çekici. Ah ayağım diyor, başını unutuyor, tamam mı? <laughs> Şimdi iş burada, tamam mı? Burada evet başın ağrıyor ama aşağıda da ağrılar var abicim.
Var, var.
Oradaki ağrıyı hisset, başını unutacaksın zaten. Bir durun abi. Yani burada bir şeyi başarmak çok şeyi başarmak demektir. Kafa aralığı demek. Kafayı soktuğu zaman bak mesela ben size bir şey anlatayım. 2003 yılında her şeyin ilki olduğu gibi bir ilk de bize geldi o zaman. İşte bir olaylar oldu bilmem ne. Bizim hiç içinde olmadığımız bir konu ama bizi de aldılar. İşte kaldık 3 gün 4 gün nezarette. Fenerler var, Galatasaraylar, Fenerler 30-35 kişi. Bu 6-0'lık Galatasaray Fener maçından sonra olan konulardan dolayı demişler ki hani Beşiktaş da gelsin. <laughs> Bizi geldiler aldılar. Neyse.
<laughs> Beşiktaşsız olmaz.
Beşiktaş olmadan olmaz. Neyse 3 kişi geldik biz de.
Tamam 4 gün kaldık maldık falan fişman. Ceza tabii. O zaman 51-49'du. Şimdiki 62-22. 5149. Tamam, bir ceza aldık bir sene. 4 hafta sonra 5 hafta sonra maçlara gidemiyoruz. Baskı var tabii ya, bizim hiçbir suçumuz yok. Hiçbir şey yapmamışız, etmemişiz bilmem ne, biz niye ceza aldık falan filan. O zaman dönemin başkanı Serdar Bilgili'den rica ettik. Dedik ki ya hani böyle bir konuşun valiyle işte. Hani bizim günü ama haftaya da şey maçı var.
Emniyet müdürüyle kimse kim?
Ahmet Dursun 1-0 galiba. Ya Ronaldo'nun 2-1'lik maçı ya Ahmet Dursun'un 1-0'lık maçı. Tam hatırlamıyorum. Kadıköy'deki maç. Neyse uzun etmeyeyim konuları. Kaymakama gideceğim. Tamam diyorlar, evet yani baktık hiç zaten biz 4 gün sonra çıktık savcıya. Mahkemeye çıkmadan zaten herkes serbest bırakıldı çoğu insan. Dediler ki senin cezanı kaldırıyoruz. Şimdi Fenerler var 40 kişi. Galatasaraylar var. Onlar ceza aldılar. Bizden var 5-6 kişi. Senin cezanı kaldırıyoruz. Şimdi yalnızca benim cezamı mı kaldırıyorsunuz abi şimdi hani şey gibi oldum yani.
Ha.
Ulan ajan mı macan mı tek kendininkini kaldırdı hayırdır falan. Bizi şeyimi düşürdü falan hani tezgah mı getirdi falan gibi. Ben şimdi bizim çocukları aradım. Tamam dedim ki ya dedim arkadaşlar hani hakkınızı helal edin, böyle böyle bir durum var. Benim cezamı kaldırdılar, sizinkiyle ilgili bir gelişme yok. Hani ne diyorsunuz?
Ha, yani.
Siz yok öyle şey olmaz derseniz ben de gitmeyeceğim. Cezamızdan kalkmasın kardeşim, anca beraber kanca beraber diyelim.
Bravo.
Üzerimdeki şeyi almak için. Dediler ki ya sen salak mısın? Sen şimdi senin cezan kalktı mı kapı aralandı demektir. Biz kafamızı sokarız dediler yani içeri.
Güzel. Tamam.
Tamam mı?
Bir strateji.
Senin cezan çünkü hani hukukta vardır ya emsal gösteririm yani.
Doğru.
Tamam mı? Neyse tabii bu bir mantık.
Bir mantık.
İkinci mantık, daha ben kağıdı almaya gittim işte hani maçlara girebilir kağıdını almaya gittim. Rahmetli Sefa aradı. Baba dedi cezan kalkmış. Ulan dedim nereden duydunuz lan? Yani bir saat içerisinde gelişen olaylar. Ve ben maçta, tabii maçta onlar maça girdiler.
Ki o zaman böyle internet yok.
Beni daha kapıda tutuyorlardı senin girişin yok diye. Sonra işte dedik ki böyle böyle kağıt var falan, bak olay nasıl gelişiyor. 3 gün içerisinde herkes Fenerler, Fener Beşiktaş maçı vardı. Fenerler girdi.
Hepsi kalktı.
Tabii kalktı. Burada mantık şu. Bir yeri düzeltmeye başlayın. Oradan aldığın şevk ve hırsla, tamam mı? Onu da öbürünü de düzeltmeye başlayacaksın. 1 2 olacak, 2 3 olacak. Bir bakmışsın, aa direksiyonun koltuğuna ejderha gibi oturmuşsun abi, tamam mı?
Ki oturmuşsun. Kötü de böyle başlamıyor mu lan?
Ve dışarıdan da bakış, dışarıdan bakış ve sana destek çoğalacak.
İyi de böyle başlar. Kesin.
Ama sen devamlı olmuyor, olmaz, olmuyor, olmuyor kelimesi yok. Olmaz, olmuyor. Bir şey ben göreceğim senin bir şey yaptığını.